Meme kanserini yendikten sonra beyninde tümör olduğu tespit edilen ve ameliyat olan ünlü şarkıcı Şimal son sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. Geçtiğimiz günlerde ışın tedavisi nedeniyle saçlarının döküldüğü ve peruk takmaya başladığını açıklayan ünlü şarkıcı sağlık durumu ile ilgili yeni bir paylaşım yaparak son halini sevenleriyle paylaştı. Ünlü şarkıcı sevenlerini üzdü. Paylaşımında ise ağladığı görüldü. Ucuz Roman, Ferman ve Ağla Ağla gibi şarkılarıyla bilinen ünlü şarkıcı Şimal, sevinçli haberi sosyal medya üzerinden patoloji sonucumuz güzel geldi tertemiz sözleriyle duyurmuştu. Ancak ünlü şarkıcı Şimal sosyal medya hesabından paylaşımlarıyla sevenlerini üzmüştü. Rutin kontrollerini yaptıran ünlü şarkıcı bu kez beyninde tümör tespit edilmişti. Ünlü şarkıcı sosyal medya hesabından ameliyat olduğunu duyurmuştu. Ünlü şarkıcının son sağlık durumu ile ilgili güzel haberler gelmeye başladı. Şarkıcı Şimal açıklama yaptı. Ünlü şarkıcı yaptığı açıklamada PET sonuçlarım geldi. Vücudum tertemiz çok şükür. Psikolojik herhalde korkuyorum. Bir daha yaşarsam aynı şeyler diye. Aslında şu an çok mutluyum ama korkudan ağlıyorum ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.